Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün misafir ağırlayacak kadar lezzetli ama çok pratik bir yemek tarifiyle karşınızdayım. Ispanaklı çanak köfte yapıyorum. Hepinize iyi seyirler dilerim. Tarifime 400 gram kadar kıymayı karıştırma kabıma alarak başlıyorum. Tarifimde orta büyüklükte bir kuru soğan kullanıyorum. İnce bir rende kullanarak soğanı kıymanın üzerine rendeliyorum. Yeterli miktarda tuz, karabiber ve kimyon ekliyorum. Tuz ve baharat miktarını damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Bir tam yumurtayı da karıştırma kabıma alarak köfte harcımı yoğurmaya başlıyorum. Malzemeler bütünleşmeye başladıktan sonra yarım su bardağı galeta unu ekliyorum. Galeta unu miktarı soğanın saldığı suya ve yumurtanın büyüklüğüne göre farklılık gösterebilir. Galeta unu yerine isterseniz ekmek içi de kullanabilirsiniz. Köfte harcımı güzelce yoğurup bütünleşmesini sağladıktan sonra kişi sayısına göre parçalara ayırıyorum. Büyükçe yuvarlamış olduğum köfte toplarından bir tanesini açmış olduğum buzdolabı poşetinin üzerine alıyorum. Böylelikle kolayca eşit kalınlıkta köfteleri inceltmiş olacağım. Üzerine hafifçe sıvı yağ ile yağladıktan sonra buzdolabı poşetinin bir yarısını üzerine kapatarak merdane ile inceltiyorum. Köftelere şekil verirken ısıya dayanıklı porsiyonluk fırın kapları kullanıyorum. Eşit kalınlıkta incelttikten sonra fırın kabına alarak düzeltiyorum. İsterseniz bu köfte çanaklarını elinizde de hazırlayabilirsiniz. Ancak fırın kaplarıyla hazırladığımız zaman daha düzgün ve güzel görünüyor. Kabın dışında kalan fazlalıkları alarak düzeltiyorum. Tüm köfte harcımı bu şekilde hazırlayarak fırın tepsisine alıyorum. 180 derecede alt üst ayarda ısıtılmış fırında köfteler kızarana kadar kurutmadan pişiriyorum. Bu arada ıspanaklı iç harcını hazırlamaya geçiyorum. Uygun bir tencereye 2-3 çorba kaşığı sıvı yağ alıp yemeklik doğradığım bir kuru soğanı ilave ediyorum. Karıştırarak hafifçe yumuşayana kadar kavuruyorum. Tarifimde 2 tane küçük kapya biber kullanıyorum. Kapya biberleri de doğrayarak ekliyorum. Karıştırarak kapya biberler de hafifçe diriliğini kaybedene kadar kavuruyorum. Doğradığım 2 bağ ıspanağı da tencereme alıyorum.
Ispanaklar da suyunu salıp çekene kadar arada bir karıştırarak pişiriyorum. Bu arada pişen köfteleri fırından alıyorum. Gördüğünüz gibi köfte çanakları formunu koruyarak çok güzel bir şekilde piştiler. Köfte çanaklarını yemeğimi pişireceğim fırın kabına alarak ıspanaklı harcımı pişirmeye devam ediyorum. Ispanaklar diriliğini kaybedip suyunu salıp çekene kadar pişiriyorum. Suyunu çektikten sonra tuz, karabiber ve pul biber ekliyorum. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızla bana destek olursanız sevinirim. Sizlerin beğeni ve yorumları benim için çok değerli. Yapmış olduğunuz beğeni ve yorumlar sayesinde tariflerimin daha fazla kitleye ulaşmasını sağlayabilirsiniz. İlginiz ve desteğiniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Pişen ıspanaklı harcımı ocaktan aldıktan sonra köfte çanaklarına paylaştırıyorum. Ispanaklı köfte çanakları etiyle ve sebzeleriyle besleyici, çok da lezzetli bir yemek oluyor. Misafirlerinize, sevdiklerinize gönül rahatlığıyla ikram edebilirsiniz. Şimdi yemeğimin beşamel sosunu hazırlamaya geçiyorum. Uygun bir tencereye bir çorba kaşığı tereyağı alarak eritiyorum. Tereyağı eridikten sonra bir çorba kaşığı tepeli olacak şekilde un ekliyorum. Unun kokusu çıkana kadar karıştırarak kavuruyorum. Kıvamında bir beşamel sos için ölçüleri birebir ölçüde kullanmamız gerekiyor. Kavrulan una bir su bardağı soğuk süt ilave ediyorum. Böylelikle unun topaklanmasını engellemiş oluyorum. Karıştırarak kıvam alana kadar pişiriyorum. Yeterli miktarda tuz, karabiber ve muskat rendesi ekliyorum. Muskat rendesini çok fazla abartmadan kullanmanızı tavsiye ederim. Beşamel sosum da artık hazır. Ocaktan alarak hiç bekletmeden ıspanakların üzerine paylaştırıyorum. Bekledikçe kıvam alacağı için beşamel sosu pişirirken bunu da göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Yemeğimin bütün hazırlıkları biterken fırınımı da 180 derecede ısıtarak hazırladım. Bütün malzemeler piştiği için yalnızca kaşarlar eriyip kızarana kadar fırında tutacağım. Ispanaklı köfte çanaklarımın üzerine kaşar rendesini de paylaştırıyorum. Yemeğimi bir kez daha fırına gönderip kaşarlar eriyip kızarana kadar pişiriyorum.
Pişen yemeğimi fırından aldıktan sonra sıcak sıcak hiç bekletmeden servis için hazırlıyorum. Üzerine doğramış olduğum maydanoz yapraklarını da serperek servis ediyorum. Görseliyle, lezzetiyle besleyici nefis bir yemek oldu. Sizleri yemeğimin görüntüleriyle baş başa bırakırken bir tarifimin daha sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalımla ilk defa bu tarifte karşılaşıyorsanız abone olarak bana destek olursanız sevinirim. Bildirim zilini açarak yeni tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videonun altındaki açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Yemeğimin içinin görüntüsünü de sizlerle paylaşmak istiyorum. Tam kıvamında pişen nefis bir yemek oldu. Tarifimi yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yepyeni ve farklı tariflerde görüşmek üzere. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.